Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte School Boy Runaway oynuyoruz. İlk defa oynuyorum. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Yani ne diyeyim?
Phew. I should have brought some gloves.
Direkt başlayalım işte ya. Başlayalım. Geçelim buraları.
And you got me like
Reklam giriyor. Boş verin.
I can't do what I don't like. I want to live freely.
Ne diyorsun kanka? Dur, göremiyorum ya. Biraz kör olmuşum. Aa, ampul buldum. Vallahi ilkten ampul. Şuralara bakalım. Arkadaşlar, ben bayağı oynayacağım bu oyunu. Sevdim. İlkten oynuyorum, sevdim.
How? How much longer?
Kim bu be? Babamız herhalde. Burada mavi bir şey var ama yok. Pil var orada. Kapat kapıyı, gelecek şimdi. Yok bir şey, babanın odasına mı gidelim ilk önce be? Tamam. İstikamet babasının odası.
Well, there you go again.
Where you go again? Ne diyorsun abicim? Şu anahtarı bir düşürelim. Şurada anahtar var. İzlediğim videolardan görüyorum arkadaşlar. Şurası açık.
Well, and Is that noise coming from bedroom?
Oops.
I need to check.
I need to hide somewhere quickly. I hope I don't get caught.
Sıkıntı yok. Bendesiniz.
I hope I don't get caught.
Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç.
Is it just me? Or I guess I imagine it.
Evet.
Phew. I thought I was done for.
Anahtarımızı da alalım. Şuradan gel gel. Burada aha iki pil buldum. İzlediğim bir videolarda böyle yapıyorlar. Ben de valla ne gördüysem her şeyi yapıyorum. Şuralara bakalım. Hazır gelmişken her yere bakalım hatta.
Yok. Buralarda da şey yok. Ama alalım bunu. Aha, açtım. Kapattı. Hiçbir şey yok. <clears throat> Baba, görme beni ha. Aman. Bay bay babacığım. Şimdi iki pilimiz var. Bir tane anahtar, bir tane de ampulümüz var. Ampul en işe yarar şey. Şöyle açalım anahtarı. Anahtarla kapıyı açalım. Ampulü koyalım. Allah düşüyor da. Açalım. Aha, tahta var burada. Sadece tahta.
Gotta go water the Christmas
Koş koş koş. Anne geliyor.
Anyone from an ad or something?
Allah. Az daha yakalanıyordum he. Gittin mi anneciğim? Gittim gittim. Aha, anahtar. Çok iyi oldu bu. Mükemmel ötesi oldu.
Kind of circus is on the ice?
Ne diyorsun baba ya? Bakalım. İyice araştır burayı iyice.
I need to create a smoke screen.
Karizma bir şeyler diyor da. Azıcık anlıyorum İngilizce.
Wrong way again.
Olduğu gibi bırakalım. Tam zamanında gelmişiz ha. Allah, tam zamanında gelmişiz. Anne geri mi gidiyor? He.
Yeah, right. You wish it counterattack.
Too much smoke.
<laughs> Anne camları açıyor. Kara küpü.
I would show them how it's done.
Vur bir. Oy.
I need to go pee.
Allah. Oo, son anda. Oo. I need to go pee. Tuvalete gidiyor babamız. Gittin değil mi? Allah. Az daha yakalandı. Aha. Böcek spreyi. Oh yeah. Hadi kapat lan. Hadi kapat. Hadi hadi. Bir tane böcek spreyi bulduk. Çok iyi vallahi.
Vallahi maçına tekrardan geri gelsin. Aha, hediye kutusu görmemişim. Arkadaşlar, yorumlarda şeylerinizi bekliyorum yani. Neydi onun adı? Adını unuttum. Böyle bir şey olabilir mi be?
Ah, so close.
Yani yapmamı istediğiniz bir şey varsa yorumlara söyleyebilirsiniz. Allah Allah. Oo. Az daha yakalanıyorduk sayın seyirciler. Yorumlara da yazın. Şurada bir şey var yani. Şu şöyle yapılıyor. Şurada böyle bir şey var falan. Öyle yazın. Bildiğiniz şeyleri. Ben de yapacağım. Allah, kapat. Görürler vallahi. Şuraya gidelim biz. Aha, hediye kutusu. Görmeyeceğimi mi sandınız? Bakalım. Aha, tornavida. Mükemmelisto. Dayın mükemmelisto. <clears throat> I need to go pee demez inşallah babamız. Ya yok ya. Tahtayı alayım gideyim ben abi. Abi ben tahtayı alayım gideyim.
Yeah, right. You wishing counterattack?
Atak. O zaman 3 bölüm.
Come on, get it together. Time is ticking.
Oo. Hiç yakalanmadık. Bayağı bir eşyamız var. Yoksa tekte mi kaçırıyoruz bu çocuğu evden? Bir dışarı mı çıkak? Bir dışarı çıkak ya. İnşallah annem veya babam kontrol etmeye gelmez beni. Çık şuradan. Geri babacığım. Allah. Bizdeki şans ondaki şans. Çıktı değil mi? Heh. Şuralara bakalım. Eti mi pişirelim? Eti pişirelim. Allah Allah.
Where are you going? Ah!
Burada kesinlikle bulmazlar.
Damn!
Allah. Damn.
What kind of circus is on the ice?
İnşallah bulmazlar beni. Bir de şöyle bir şey var.
Wait.
Buraya gelip baktıklarında bile şurayı açıyorlar.
Is it just me or...
Şurayı açıyorlar. Hala görmüyorlar bizi. Öyle bir saçmalık var.
Strange. I heard something for sure.
Ah, so close.
Maybe it was in another room?
Allah.
Stop. Was this cabinet opened when I left? Or did I imagine it?
Hayır. Şunun kapısını açık unuttum.
No, everything's fine.
Allah. Aa, şanslı günümüzdeyiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir hata var. Buradan çıktığında annemiz bir şey dediğinde falan gidiyor orada bekliyor bizi. Ben yakalanıyorum hep. Duş mu alıyoruz? Alalım. Allah açılıyor.
Who passes like that anyway?
Gitti inşallah. Fazla korkarım he.
Oops. Someone wrote. Should check.
Bak. Bu ne? 2007 19. Şunu bir aç. Andrev 2002 şifresi öyledir. %100.
Oh,
Zaten baktıklarında da öyle yapıyor.
something's pressing. I will go to the toilet.
Tuvalet mi? Hadi. Andrev 2002. Nasıl? Andr yazmışız ya. Böyle bir şey olabilir mi? Andrev. Termiyorlu dostlar, termiyorlu. <clears throat> Babaya mesaj atalım. Çık çık. Kapat kapat. Benim attığımı fark ederse Allah gelir.
I'll go check the phone.
İyi ki baktım bir.
Bozdun mu onu? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Oh. Hı? Şaşırdın değil mi? Ben attım değil mi? Şöyle bir dersimizi yapalım. Suriye mi bu? Rus mu? Rus yapak mı hakikaten ya? Yok yok. Vallahi bir şey derler. Anlamayız. Mesela şunun ödevlerine bakayım yapıyor mu diyor. Biz de anlamıyoruz. Bizi vurur vallahi. Bulur. Ondan sonra tokat yapıştırır. Ödevlerimizi yapalım. Gitmiyorsun değil mi baba tekrar? Babayla ortada kırmızı olan bir at. Ah.
Where are you going again?
Not mu alacağız? Ne yapacağız ya? Gel. Ortası beyaz olan. Aha 5. 5 mi bakayım? Beyaz.
Gotta go water the Christmas tree.
Aa, aklımda tutmam gerek. Ya da şöyle bir durdurayım. Devam edeyim. Şimdi dur. Kalemlerle falan not alayım ben arkadaşlar. Not alayım. Evet ya, not alayım. Daha mantıklı bir şey bulunmaz. Kalemimizi alalım. Gerekli olan şeyler biraz bir tane kağıt ve kalemler. Beyaz özellikle olmalıdır. Şimdi arkadaşlar yapabileceğime pek emin değilim ama hadi deneyelim. Şimdi
Oh, terrible.
böyle. Böyle yapacağım. Böyle çiz. Böyle.
Who passes like that anyway?
Heh. Yeşil.
I'll go check if he's studying or not.
Allah. Annemiz geliyor. Böyle bir bak. Allah. Hadi gel be anneciğim. Ödevlerimi yapıyorum ha.
Well?
Ödevimi yapıyorum.
Why are you sitting here soaking wet? Are you moron?
Ne oldu?
Where have you been?
Here we go again.
Do you take your mother for a fool?
Ne oluyor be? Allah.
Well, since the mop apparently broke itself, you'll be cleaning the toilet.
Ya yok böyle bir şey. Hayır. Yapmayacağım onu. Allah. Of ya.
They got anyone from an ad or something?
Bitti mi anne?
Such a good job! You should always clean the toilet since you're doing so well. <laughs>
Ya hadi bize at anneciğim odaya. Reklamlardan nefret. Biz ödevimizi yapıyorduk. Nasıl öyle oldu ya? Tamam. Şu an bu.
Oops. Someone wrote. I should check.
Tamam. <clears throat> Turuncu.
Uh-huh.
Turuncu. Of arkadaşlar, bayağı sürecek. Not almamız gerek o yüzden. <laughs> Yok ya.
I'll set up an ambush for him.
Tamam. Ortası beyaz. Turuncu.
Come here, gotcha!
Notumuza bakacaktı bu ya.
Come on! Run 3 laps around the house.
İki de kere daha kaybedersek
Look at you, lazy.
oyun bitecek ya.
I hate running.
Nefret ediyorum.
Come on, come on, faster!
Hadi hadi hızlı.
So you'll think the next time.
Allah, ben nerede çitlerin içine giriyorum. Tahta var mı diye baktım da bazenleri çıkıyor. Daha iki tur var.
Son tur. Last lap.
Last lap.
Last lap. Ne izliyorum babacığım?
And the good way, it will be the bad way.
Balıkçının kıvrayı.
Good job. Now go study quickly.
Flo'da büyük
İki kere notlara baktılar he. 19 dakika oldu arkadaşlar video. Hadi devam devam. Boş ver sen. Sonra kırmızı. Kırmızı. Evet. Bakayım. Kırmızı, turuncu. Ve yeşil. Çözdüm. Tamam. Koş koş. Nasıldı? Burası beyaz. Ya ne oluyor kardeşim ya?
I told them.
Beyaz, mavi, yeşil. <clears throat> Evet. Burası turuncu. Ya neden çıktın? Evet, turuncu, yeşil.
What an idiot, huh?
Açtık. Charges. Bunun için mi 4 2 tokat yedik ya? <clears throat> Neyse boş ver, takalım şunu. Tak.
This is just embarrassing.
Kaçacağız mı ya? Sanırım kaçacağız arkadaşlar bugün. Birinci bölümde kaçacak mıyız? Bakayım burada bir şey var mı?
Come on, keep your head up.
Gidiyoruz ya. Çatıdan mı kaçacağız arkadaşlar? Çatıdan mı kaçıyoruz? Çatıdan. Hadi. Nerede ya? Bowling. Buraya koyacağım. Neden böyle olmuyor? Takamıyorum ya. Taksana kardeşim. Tuvalet. Baba tuvalete 5 kere gitti. Fırsat mı fırsat?
Gotcha! Are you completely stupid?
Ya. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Kaçıramadım. Birinci bölümde tabii kaçıramam. 8 son varmış. Herkese bay bay arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.